Yap. 66 Reyna.
Savunan başlangıcında düşman.
Merhabalar.
Kanka ben A'dayım desem ne dersin?
Şurada.
Gelirim kanka.
Ya Viper var burada bir yerde ama nerede olduğunu biz de bilmiyoruz.
Viper var. Viper var. Gördüm.
Şurada.
Ya hani orada ya. Gördün sandım ya.
Orada büyük ihtimal dedim.
Base vardık.
Orada.
Direkt karşısında.
F'ye basamadım.
Helal.
Diğeri de orada. Reyna da orada. Reyna da orada.
Heal bas kendine. Heal bas.
Yok.
Samet sağında adam. Kendi base'indeydi en son.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dedim. Samet önünde.
Helal.
Operatör Allah sol.
Solda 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 solda.
Ben bitiriyorum burada.
Brimstone oradan geçti.
Arkalı oradan beklemez yardım.
Solda
A boş, A boş. Mid'de biri var.
Bir düşman
Brimstone öldü. Heh, düş bu 7 7.
Reyna burada. Reyna burada.
Helal.
Ses var.
Berkan nerede tam olarak? Göremiyorum.
Arkamda bak, arkamda şurada şurada.
Oo Berkan sen buralarda nasıl ölüyorsun lan?
Kanka. Beklenmedik olaylar yaşandı.
Eyvallah kanka.
A'ya gel, A'ya gel, A'ya gel, A'ya gel.
Çabuk A'ya gel. Base dönmüş olabilir.
Bir düşman kaldı.
Bakıyor.
Son 30 saniye.
Onların mekandan gelmiyor.
Bekle. Boş bura.
Kapıyı kapatın bari. Niyeti hep bundan anlıyorum.
Bizim base ya.
Tabii manzara güzel ha.
Kassanız alırdınız belki.
Seko mid var, canım az. Samet can.
Görüşümde değil.
Geldim artık, görüşündeyim.
Senin için. Görüş kısıtlanıyor. Dostlarımı yok edemezsin.
Ananı korktum.
Şifacı indi.
Kaçamadım ya.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan
Aa sıfır vurdum kanka.
Helal be.
Yok, gene herkes öldü.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Taraf değiştiriliyor.
B geliyorlar.
Geldim paşam, yanındayım. Ama 90 mı?
Lan.
Acıdı mı?
Kafaya gitmedi.
Bak kuruyor be ya. Koş.
Bariyer kuruldu.
Adam.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
O öldüğün için teşekkür ederim amına koyayım.
Offside.
Aa, bilsem sana basardım kanka, görmedim. Kendime bastım.
Bitti arkadaşlar, bitti.
Bitti biliyorum, bitti farkındayım.
VP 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 abi.
Dolduruyorum.
Abisi VP.
Dolduruyorum. Size lazım mıydı?
Oğlum karşı Reyna nasıl 18 vurmuş lan?
Kanka o herif iyi oynuyor.
Yıkmış yıkmış.
Gücünüzü toplayın.
Sana karşı değil de bana direkt tek atıyor sürekli.
Bir savaş daha var.
Atacağın smoke'un amına koyayım. Burada da adam var.
Aa, biri 110, biri 66 yemiş benden. Raze 110.
Helal.
Lan niye can çektim ki?
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Biri gitti.
Raze can almıştır büyük ihtimalle Sage'den şu an.
Spike yerleştirildi.
Bekle kanka, kör atıp çıkacağım ben Berkan.
Kanka gördüm.
Bir düşman kaldı.
Defuse'la.
Görüş kısıtlanıyor.
Lan bomba nereden? Hah.
<laughs> Oha amına koyayım.
Lan duvar.
<laughs>
Bir dakika Berkan'ı koruyamıyorum.
Arkaya bak, arkaya bak.
Dolduruyorum.
Hah. <laughs> Duvar varmış. Ben de sarhoş gibi geziyorum onu.
Size lazım mıydı?
Lan.
Bay bay. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kanka duvarın arkasında. Sage de orada Oktay. Arkadaşını kaldırdığına göre.
Kaldırdı gitti.
Sağında. Ha, tam orada.
Aa, midde Brimstone var.
Ben koşa koşa geliyorum. Lan oraya değil, şuraya git. Lan.
Aa, Brimstone orada sağda.
Tamam tamam, gördüm gördüm.
Burası.
Amına koyayım.
Tabii. Tam sağa bak diyecektim biliyor musun?
Spike ortada düştü.
Viper şeyde.
Ananı satayım, o da burada. Odin almış.
Bir düşman kaldı.
Ya bak Odin çekmiş. Anasını
Raze mid'de.
Mid'de kanka. Yani oradan gelir büyük ihtimalle.
Bakın orada git ben. Beni
Samet,
Kardeş
restleyebilsen çok
Samet.
bunu bu silah.
Sağında.
Al işte seni küçük sıçan.
Helal.
Savunucular kazandı.
Siz buna savaş mı diyorsunuz?
Oğlum bak.
İşte TR serverı Londra serverı olunca olur gibi.
Toksik. Ez.
Adam bana smoke fitter dedi, götüm kalktı.
Bak adam tilt olduğu zaman aldı ha onu bu arada, farkında mısın? İyice yani son rounda kadar bekledi onu almak için gene.
Oğlum.
İki tane Reyna ekranımda.
Arkadaşlar saat 2:30 oldu. Ayıptır artık. Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım. Bizden hiçbir bok olmaz. Tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar yarına kadar. Kendinize dikkat edin.